Kanalımıza hoş geldiniz. İkbal Gürpınar evli mi? Eşi kimdir? İkbal Gürpınar evlilikleri ve çocukları. Koronavirüse yakalanan ve bir süre yoğun bakımda kaldıktan sonra eski sağlığına kavuşan ünlü sunucu İkbal Gürpınar özel hayatı ile de merak ediliyor. elli bir yaşında olan İkbal Gürpınar aslen Kırıkkale doğumlu. İki kez evlilik yapan İlknur Gürpınar'ın ilk eşi Burhan Karagözlü, ikinci eşi ise Emre Ermiş olmuştur. İkbal Gürpınar'ın Efe ve Alper adında oğulları vardır. Koronavirüse yakalanan ve uzun süre yoğun bakımda savaş halinde olan ünlü sunucu koronavirüsü yendi ve hızla eski sağlığına kavuşmaya başladı. Bu süreçte annesini de koronavirüs yüzünden kaybeden İkbal Gürpınar'ın ailesi özel hayatı da merak konusu oldu. Her fırsatta ölümden korkmuyorum diyen İkbal Gürpınar kimdir? Aslen nereli, evli mi, eşi kimdir araştırması başladı. İkbal Gürpınar elli bir yaşında ve aslen Kırıkkale doğumlu. Emre Ermiş, Burhan Karagözlü ile evli olan İkbal Gürpınar, Alper ve Efe adında oğlu var. İkbal Gürpınar dört Ekim bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde Kırıkkale'de dünyaya geldi. Alper, İhsan ve Mehmet Efe isimli iki evlat annesi. Kırıkkale İmam Hatip Ortaokulu, Çankaya Lisesi, Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümünden mezun oldu. Liseyi dışarıdan bitirdiği için birçok kadına okuma şevki aşılayıp binlerce kişinin dışarıdan okumasına vesile oldu. Sunuculuğu bin dokuz yüz doksan iki yılında Polis Radyosu'nda başladı. bin dokuz yüz doksan dört T R T'de başlayan televizyon hayatı boyunca birçok projeye imza attı. iki bin yediden iki bin on beşe kadar Kanal yedide İkbal'le Diyar Diyar ve Kabe Yollarında gibi hafızalara kazınan programları sundu. Okan Üniversitesi ve üç yüz altmış Yaşam Koçluğu Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden Medyatörlük Orta Doğu Amme İdaresi'nden de İthalat İhracat Elemanı sertifikalarına sahip oldu. Son iki yıldır Keçiören Belediyesi Ramazan programlarını çeşitli televizyonlarda sunmakta. Kitapları, şiir, masal albümleri, sanatçı dosyalarıyla yaptığı düetlerle milyonlarca kişiye ulaşmaya devam etmekte. Bireysel koçluk ve medi-, medyatörlük yapmakta, şiir okumak, dünyayı gezmek, rafting, zipline, yamaç paraşütü yapmak, amatör kaptanlık, dalgıçlık hobileri arasında yer almaktadır. Bu dönemde çok acılar çekti. Önce babasını, sonra annesini kaybetti. Gerçekten çok çok acılar çekti. Sonrasında da koronavirüs kendisi oldu ve uzun süre bu hastalığı atlatmakla uğraştı. Kendisine tekrardan başsağlığı diliyoruz ve ömrü hayatında mutlu olmasını diliyoruz.